Herkese merhaba, ben Zeynep. Bugün Öğrenci Baksana'da Göksu'yu ağırlıyoruz. Öncelikle hoş geldin Göksu, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim Zeynep, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hemen aslında sorularımla başlayayım, hem birazcık da seni tanıyalım. Göksu kimdir, hangi okulda okur, hangi bölümde?
Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinde okuyorum. 21 yaşındayım, birinci sınıftayım.
Peki neden Bahçeşehir Üniversitesi'ni ve bilgisayar bölümünü tercih ettin?
Yani ben liseden beri hep mühendislik üzerine bir bölüm istiyordum zaten. Sadece hangi mühendislik üzerine bir bölüm tercih ederim bilmiyordum. İlk girişim zaten Bahçeşehir Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği üzerine oldu. Daha sonrasından kurum içi yatay geçişle bilgisayar mühendisliğine geçtim. Bahçeşehir Üniversitesi'nin sunduğu fırsatları araştırdıkça beni daha fazla çekti diğer okullara nazaran. O yüzden Bahçeşehir'i tercih ettim.
Peki hem merak edecek olan arkadaşlarımız da olur. Bahçeşehir Üniversitesi'nin bu geçiş süreci kolay oldu mu senin için ya da buna karar vermek nasıl oldu senin için? Kolay mıydı üniversitede bu özellik?
Kesinlikle çok kolay ya da en azından benim için epey kolay oldu. Kurum içi yatay geçiş için herhangi bir ortalamaya gerek yoktu. Ben hazırlığı bitirdiğim gibi geçiş yaptım. Sadece sizin YKS sıralamanıza bakıyorlar. YKS sıralamanıza göre belli bir sıralamaya tabi tutuluyorsunuz ve o kontenjan dahilinde o bölümde yer varsa sizi o bölüme geçirebiliyorlar ve tam bursunuz da korunuyor. Ya da işte ne kadar bursunuz varsa direkt oraya geçiş yapabiliyorsunuz. Yani benim açımdan kolaydı.
Anladım. Peki Bahçeşehir Üniversitesi'nin İstanbul'da kaç tane kampüsü var bildiğimiz ve sen hangi kampüstesin?
Güzel soru. Kaç kampüsü var? Bir tane Future kampüsü var. En yeni kampüslerimizden. Orada sadece hazırlık öğrencileri İngilizce eğitim alıyor. Güney kampüs var. Daha çok bilinen kampüsümüz. Orada mühendislik ve doğa bilimleri yani kendi kampüsümde yer alıyor. Kuzey kampüs var. Onun haricinde hukuk fakültesi var yine güneye yakın. Onun dışında başka yerlerde de elbette vardır diye <laughs> düşünüyorum. Benim bildiklerim bu kadar. Diğer soruyu kaçırdım. Başka ne sormuştun?
Kampüs hayatını aslında sormak istiyordum. Çünkü güneyde okuyoruz dedim. Ben de okuduğum için biliyorum. Beşiktaş sahilde tam vapur iskelesinin yanında okuyorsun. Peki orada kampüs hayatı nasıl? Daha çok nerelerde gezinir öğrenciler? Neler yaparlar?
Kampüs hayatı aslında diğer okullardan biraz daha farklı gelişiyor bizde kampüs hayatı. Çünkü tam olarak kafanızda tanımladığınız kampüs Bahçeşehir Üniversitesi'nde yok. Biz daha çok İstanbul'un göbeği olan Beşiktaş'a yayılmış bir üniversiteyiz. Ve Beşiktaş çarşıda her yer aslında bir Bahçeşehirli barındırıyor. Her restoran mı diyeyim, o tarz yerler. Yani öğrenciler hayatlarını Beşiktaş çarşıda geçiriyor, Akaretler'de ya da Ortaköy'de. Civara yayılıyoruz. Yani tam bir devlet üniversitesinde bulunan gibi bir kampüs bulunmadığından kaynaklı İstanbul'un merkezi yeri olan Beşiktaş'ta her yerde bulabilirsiniz bir Bahçeşehirli'yi.
Peki ya sen bu lokasyondan memnun musun? Tam Beşiktaş'ın göbeğinde yer almaktan.
Yani kısmen evet, kısmen hayır. Hem ulaşım açısından kolaylık sağlıyor merkezde yer alması ya da her şeyin elinizin altında olması güzel bir şey. Ama tabii ki merkezi bir yer olması yanında çok fazla kalabalığı da getiriyor ve özellikle Beşiktaş'ın ışıklarında beklemek. Çoğu zaman orada bir sorguluyorsun neden buradayım diye. Onun dışında kalabalığı, trafiği, gürültüyü saymazsak seviyorum Beşiktaş lokasyonunu.
Anladım. Birazcık da aslında okulun içine ve birazcık da öğrencilik hayatına girmek istiyorum. Üniversiteye ilk girdiğinde ilgi duyduğun alanlara yönelik bir kulüp buldun mu? Ya da bu kulüplerde görev aldın mı? Ya da ne zaman kulüplere başvurmaya başladın? Çünkü bazıları hazırlıktayken kulüpleri araştırıyor, başvuruyor. Bazıları ikinci, üçüncü sınıfta. Sen ne zaman bu kulüplere yöneldin?
Ben hazırlıkta girdiğim gibi direkt kulüplere yöneldim. Benim girdiğimde online'dı çoğu aktiviteler ama yine de hani bir yerden başlamış olayım diyerekten birçok kulübe üye oldum. Bahçeşehir'de istediğiniz her alandan aslında kulübü bulabilirsiniz. İşte gastronomi var, motorcuların olduğu, işte riders var, sporcuların ayrı ayrı kulüpleri var. Kariyer isterseniz kariyer üzerine kulüpler var. Ben de aslında tam ilgi alanım değildi ama o zamanlar merak ediyordum kripto paraları ya da blockchain teknolojisini ve Bahçeşehir'in blockchain kulübüne üye oldum. İlk hazırlıkta girdiğim gibi ve daha sonra ekip başvuruları açıldığında hani bir gireyim ya bakayım çalışayım, hani tam olarak işte ben bu alan için doğmuşum demiyordum ama öğrenmek istiyordum ve ekibe girdim. Daha sonrasında yönetim kuruluna yükseldim ve şu anda da Bahçeşehir Üniversitesi'nin Blockchain Kulübü'nde yönetim kurulu üyesi olarak devam ediyorum. Yani bu gibi birçok fırsat sunuyor aslında Bahçeşehir size. Yani istediğiniz herhangi bir alanda kulübe girip etkinliklere katılabiliyorsunuz ya da etkinlikleri düzenleyen taraf, yani daha mutfak kısmında da yer alabiliyorsunuz. Bu şekilde.
Anladım. Peki ya dediğin gibi aslında bir ekibin içinde yer alıyorsun ve ekip çalışmasını da öğreniyorsun kulüplerde ve böylelikle de aslında bir arkadaşlık, bir dostluk getiriyordur sana. Peki ya üniversitende sosyal ortam, sosyal arkadaşlık ortamı nasıl edindin?
Nasıl edindim? Kulüpler sayesinde belli bir sosyal ortamım oluştu zaten. Yani sadece blockchain kulübü değil, onun dışında da birçok kulüpte aktif rol aldığım için o kulüplerden de insanlarla tanıştım ve zaten belli bir insanla tanıştıktan sonra onların arkadaşı, onların arkadaşının arkadaşı diyerekten çevreniz daha da genişliyor. Bunun dışında okulun çevresinde ve okulun içinde bulunan kafelerde de oturdukça zaten belli bir sosyal ortam ediniyorsunuz. Yani o noktada bir çekinceniz olmasın. Her ne kadar şu an dersler online, çoğunlukla online devam etse de ve bu yüzden derslerde hani arkadaş edinme gibi bir eylem gerçekleşemese de okulun çevresinde ya da kulüpler sayesinde bir şekilde o sosyal ortamı hani kendinize yaratabiliyorsunuz. Yeter ki siz isteyin.
Evet, çünkü çoğu arkadaşımız da yani mesela sende de vardır, bende de vardı o. Üniversiteye geçerken acaba arkadaş bulabilecek miyim? Acaba kafama uygun birileri olabilecek mi ki özellikle vakıf üniversitelerinde bu çok fazla yaşanıyor.
Hı hı.
Çünkü hem burslu kesim var, işte çoğunlukla aynı okullardan gelen, aynı ekolden gelen arkadaşlar da olabiliyor. Gruplaşmalar fazlaca olabiliyor. Bence buradan da tüm tercih döneminde olan arkadaşlarımız da <laughs> öğreneceklerdir ve görmüşlerdir. Bulunuyor arkadaş her şekilde. Önemli olan doğru kişiyi bulmakta.
<chuckles>
Peki ya birazcık da aslında bölümüne geçelim. Okulun da bölümünle ilgili teknik yönden özellikle bilgisayar mühendisliğinde okuyorsun. Yeterli şekilde donanımlandığını düşünüyor musun? İşte laboratuvarlar olabilir, bilgisayar odaları olabilir, kütüphaneler olabilir.
Bu noktada biraz acımasız kalacağım ama hayır düşünmüyorum. Belki daha ilk sınıf olmamdan kaynaklı olabilir. Tam olarak okulun bana sunduklarını kullanamıyorum. Çünkü yani derslerim belli zaten. Daha hala havuz dersleri, kendi alan derslerimden çok bir şey görmedim. O yüzden tam olarak donanım eksikliklerini var mı yok mu onu bile karşılaştıramıyorum. Bilgisayar odalarımız tabii ki var. Ve bilgisayarlarda ara sıra sıkıntı çıkarsa da sınavlarda yeterli düzeyde diyebilirim. Yani yine devlet üniversiteleriyle kıyasladığımda. Onun dışında kütüphanelerde de kütüphane ilk dönem bayağı kullanıyordum ve yer bulmak özellikle final dönemi yaklaştıkça ya da vize dönemi yaklaştıkça çok zor oluyor. Bu noktada kütüphane yetersizliğinden, kütüphanedeki yer yetersizliğinden biraz bahsedebilirim. Bu şekilde.
Anladım. Aslında bir sonraki sorumuzun da bir kısmını cevapladın gibime geldi ama yine de soracağım. 3 tane cevap istiyorum senden. 3, 3, 6 tane. Okulunda en memnun olduğun özelliklerden 3 tane. Değiştirmek istediğin, gelişime açık olduğunu düşündüğün, eleştiriye açık. 3 tane de hiç beğenmediğin, değiştirmek istediğin özellik.
Zor bir yerden geldi. <laughs> En iyi,
Zaten en çok öğrencileri en çok zorlayan soru da bu oluyor.
evet, ya birden sorulunca insanın aklına gelmiyor tabii. En iyi üç özellik staj imkanlarından bahsedebilirim. Bizim okulumuzda co-op sistemi bulunuyor. Co-op'a çeşitli markalar ve şirketler işte stajyer başvurularını gönderiyorlar ve onlar da bize mail olarak hangi firmada nasıl bir pozisyon açıklığı var, ne şartlar sunuluyor tarzında mailler atıyorlar. Ve ben henüz Co-op'tan bir şeye başvurmadım ama başvuran arkadaşlarımdan olumlu yanıtlar alanları biliyorum. Onun dışında, Co-op dışında da çeşitli yerlere başvurduğunuzda Bahçeşehir'in bir artısı oluyor ve staj imkanının ben oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında iyi özelliklerinden lokasyonu söyleyeyim yine. Beşiktaş yani öyle bir yerde ki karşısında direkt Kadıköy var. Kadıköy'e gidiyorsunuz ya da ne bileyim biraz ilerisi Ortaköy, gerisinde Levent var. Yani o kadar her yere yakın ki aslında. Okul çıkışında arkadaşlarla nereye gidelim diye düşündüğünüzde önünüze bir sürü seçenek sunulmuş oluyor. Onun dışında üçüncü iyi özellik olarak da burs imkanlarından bahsedebilirim. Bahçeşehir aslında özel üniversite olmasına rağmen bayağı bu noktada burs vermeye elverişli bir üniversite. Apply BAU bursu, ÖSYM bursu ve tam emin değilim ama BAU bursu diye de bir burs var diye biliyorum. Bu bursun kapsamında işte sporcu bursu tarzında burslar da giriyor diye biliyorum. Ve Apply BAU bursundan epey öğrenci burs alabiliyor. Okulda çoğu insanın bir Apply BAU bursu var ve bu da aslında öğrencilerin öğrenci kalitesini arttırıyor diyebilirim. Onun dışında evet 3 tane saydım. Kötü özellik olarak 3 kötü özelliğimiz. Kampüsümüz yok. <laughs> Bunu söyleyeyim direkt. Yani insan arada istiyor Yıldız Teknik gibi, İTÜ gibi bir kampüsümüz olsun, çimlerde yuvarlanalım falan.
Ama manzaramız var Göksu.
Ama neyimiz var?
Manzaramız. Manzaramız var. Boğaz manzaramız var.
Yani zaten o da olmasa <laughs> bayağı apartman gibi bir üniversite olacak ama tabii ki D terasımızda, Güney Kampüs'teki D terasımızda öyle bir manzaramız var ki kampüste olmayı versin diyebiliyorsunuz. Onun dışında diğer kötü özelliğimiz, bilmiyorum şu an aklıma çok şey diyebiliriz. Benim için çok kötü bir özellik değil ama dersler şu an hibrit ve online devam ediyor ve hibrit devam etmesinin en kötü yanı öğrenciler derse gelmiyor. Çünkü onlara bir seçenek sunuluyor. İstersen online devam et, istersen fiziksel olarak gel diye ve çoğu öğrenci online devam etmeyi tercih ediyor. Bu sebeple hiçbir zaman aslında okulun başından beri ya okul açıldı biz okula gidiyoruz diyemedim tam olarak. Çünkü öğrenci yok okulda yani ya da sınıfta öğrenci yok diyeyim. Derse gittiğimde çok az kişiyle karşılaşıyorum. Bu benim için kısmen iyi bir şey çünkü derse online'da katılabilirim ve online katıldığımda daha sonra da aynı zamanda eş zamanlı olarak başka işlerimi de halledebiliyorum. Ve bu bana bir katkı sağlıyor ama tabii bunu eleştiren arkadaşlarımız da mevcut. Söyleyeceklerim bu kadar yani başka aklıma kötü bir özellik gelmedi.
Aslında bence tam olarak da özetledin. Özellikle bu hibrit ve online konusu Bahçeşehir'de iyice yerleşmiş, özellikle havuz derslerinde. Bu da tabii ki de arkadaş bulmak, işte arkadaş olmak dediğim, bahsettiğin gibi birazcık da zorlaştırıyor durum. Aslında ben bildiğim için birazcık da soracağım sana. Okulun ve bölümün sayesinde rahat işte iş, staj vesaire bulabildim. Aslında bahsettin yine KOP'tan, bizim okulumuzun bir imkanından. Ya da işte bulabileceğini düşünüyor musun? Bulan arkadaşların iyi markalarla mı çalışıyorlar sence?
Şöyle, ben söylediğim gibi daha birinci sınıfım ve birinci sınıf olmama rağmen okulun bünyesinde bulunan Blockchain Center'da asistan öğrenci olarak, tam olarak staj sayılmıyor ama bir asistan öğrenci olarak işe başladım. Yani okulun herhangi bir departmanında da bu tarz asistan öğrenciler çalışıyor ve bu da aslında tam bahsetmedim, okulun güzel fırsatlarından biri. Ve dediğim gibi ben birinci sınıftan başladım. Yani aslında staj imkanlarının ya da bu tarz fırsatların ne kadar erken size geldiğini fark edebiliyorsunuz. Yani benim başka staj başvurum da olmadı ama şu anda başvursam da hani tam bir yetkinliğim olmadığı için firmalara başvurmayı da düşünmüyorum. Yani ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta hani alanımda daha da uzmanlaştıkça bir yerlere başvurup o şekilde iş hayatına atılmayı düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Şimdi son sorumla karşındayım. Okulun birazcık da aslında kampüs imkanlarından bahsettik ama şöyle bazı imkanlar oluyor.
Hı hı.
İşte yurt imkanları, ulaşım imkanları, yemekhane gibi imkanlar da olabiliyor üniversitelerin. Bahçeşehir Üniversitesi'nin birazcık bu imkanlarından bahsedebilir misin? Son sorumuz da bu olsun.
Tamam. Yurt imkanları, ya ben ailemle yaşadığım için yurt imkanlarını belki tam açıklayamayacağım ama şu şekilde, Güney Kampüs'te bir yurt yok. Bildiğim kadarıyla Kuzey Kampüs'te yok. Ama Future Campüs'te yurtlar bulunuyor. O da belli bir kontenjan dahilinde diyebiliyorum. Yani herkese yurtta çıkamayabiliyor. Ulaşım imkanı Güney Kampüs'e çok kolay. Bu arada ben en başta kampüslerimizi sayarken Galata'yı saymayı unuttum. Bizim Galata kampüsümüz de var. <laughs> Şu an aklıma geldi. Galata kampüsümüzde de İletişim Fakültesi yer alıyor. Ve Galata kampüsünde de yurt yok sanırım. Yani sadece Future'da var. Ulaşım olarak Beşiktaş zaten dediğimiz gibi merkezi bir yerde. Benim için kolay ulaşımı. Galata Kampüs de aynı şekilde ulaşımı kolay ve aynı zamanda kampüsler arasında shuttle'lar da bulunuyor. Onun dışında belki Future Campus Göktürk'te bulunduğundan kaynaklı shuttle'ı kaçırırsanız gitmeniz birazcık zorlaşabiliyor. Onun belki ulaşımı sıkıntı olabilir. Onun dışında diğer kampüslere ulaşım kolay. Başka diğer şey neydi? Kampüs, yurt,
Aslında tüm her şey tamam. Yemekhane olabilir belki. Yemek yerleri.
yemekhane. Yemekhane de şu şekilde, okulumuzda bir yemekhane gibi bir yer bulunmuyor. Herkesin bildiği ama görmediği bir yerde. <laughs> Yani bakıp da göremediğim bir yerde gerçekten. Ancak şöyle ki devlet üniversitelerine kıyasla fiyatlarda tabii uçurum bir fark var ve sen şunu düşünüyorsun, ben buraya bu kadar para vereceğime gidip Beşiktaş çarşıda daha lezzetlisini yiyebilirim diye düşünüyorsun. Ama tabii durumlarda oradan da yemişliğim var maalesef. <laughs> Yani hiç böyle demek istemezdim ama çok tercih ettiğim bir yer değil. Bu şekilde.
Evet. Evet, aslında zaten okulun %85-90'ı diyebiliriz. Dışarıda yiyorlar genelde Beşiktaş'ta. Çünkü çok büyük bir yelpaze var Beşiktaş çarşıda zaten, özellikle Kartal kısmında. O yüzden hani fazlasıyla çeşit bulunan bir yer Beşiktaş. Hani o kadar da çok üniversite içinde de yemekhaneye çok da ihtiyacımız olacak bir durumda olmuyor.
Hı hı.
Göksu, bugün aramıza geldiğin için, katıldığın için çok teşekkür ederiz. İyi ki bizimleydin. Öğrenci Baksanalı arkadaşlara da üniversitemizden bahsettin. Yine Öğrenci Baksanalı arkadaşlarımız bu videoyu izledikten sonra akıllarında soru kalırsa lütfen yorumlarda belirtsinler. Biz de sana ulaştırırız. Sen de gördüğün gibi cevap verebilirsin. Ya da sana LinkedIn üzerinden de ulaşabilirler. Biz zaten aşağıya her şekilde yorumları sana ulaştırırız.
Hı hı.
Senin de söyleyeceğin son birkaç cümleyi alıp kapatalım istersen.
Ben öncelikle Öğrenci Baksana'ya beni davet ettikleri için teşekkür etmek istiyorum. Bu şekilde sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazarsanız ya da bana LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz.
Görüşmek üzere diliyorum sana. Öpüyorum çok.
Görüşmek üzere.
Okulda görüşürüz. <laughs>